Herkese yeni bir videoyla merhabalar. Aslında YouTube serüvenimi birazcık düzenli bir hale getirmek istiyordum. O yüzden esas isteğim bu videoyu cumartesi çekmek, editlemek ve pazar günü yüklemekti. Böylelikle ben 3 haftadır pazar günleri video yüklemiş olacaktım. Ama bu planım sekteye uğradı ve o yüzden videoyu pazar günü çekiyorum. Belki pazara yetişir, belki yetişmez, bilmiyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben biraz son günlerde neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Birazcık da bu videoda neler konuşacağımı not almıştım. Onlar üzerinden gitmek istiyorum. Biraz plan yapayım, planlı gitsin. Çünkü böyle spontan konuşmaya başladığım zaman aslında konuşmayı çok sevmeme rağmen sanırım ya kamera önünde olmaktan ya da o an aklıma bir şeylerin gelmemesinden konuşmalarım sekteye uğrayabiliyor. Ne konuşacağım aklıma gelmeyebiliyor. O yüzden böyle ufak bir plan yaptım ben de. Öncelikle neyden bahsedeceğim biliyor musunuz? Kahvemi yaptım geldim ve gördüğünüz üzere kahve bardağım Totoro'lu. Komşum Totoro animesi benim Miyazaki'den izlediğim ilk anime ve gerçekten izledikten sonra da en sevdiğim filmler arasına giren bir anime. Totoro karakteri de böyle içimi sımsıcacık yapan bir karakter. Peki bu bardağın konuyla ilgisi ne? Şimdi ben birinci sınıfı, tıp fakültesi birinci sınıfı ilk iki defa okudum. Ve bu ilk defa okuma sürecimde arkadaşlarımdan bazıları Leyla'dan Sonra diye bir proje var. Tıp fakültesi öğrencileri muhakkak biliyorlardır. O projeye dahil oldular ve o projenin bizim okulumuzdaki yürütücüsü olan ablayla tanıştılar. Sonrasında da ben de onlara katıldım ve o ablayla tanıştım. Aslında Leyla'dan sonra da uzun süreli bir gönüllülüğüm olmadı. Maalesef gönüllü işlerde aktif rol alabilen birisi değilim. Ve Leyla'dan sonrayla da ya bir ya iki defa ziyarete gittim. Sonrasında da zaten sınıfta kaldım ve kopup gittim o süreçten. Ama Leyla'dan sonranın bizim okulumuzdaki yürütücüsü olan abla çok tatlı bir ablaydı. Sınıfta kaldıktan sonra doğum günüm hemen ikinci kez birinci sınıfı okurken o senenin başındaydı. Yani o şehre geldim. İkinci kez birinci sınıf okumaya başladım ve hemen doğum günüm oldu. Ve kendimi o süreçte inanılmaz mutsuz hissediyordum. Yani ayrıntılı bir videosunu yapabileceğim kadar duygu yoğunlukları yaşadım ve o dönemde kendime şey demiştim hatta, ben insanlara sınıfta kalma psikolojisini anlatmam lazım. Çünkü tıp fakültesi öncesinde çok konuşulan bir şey değil ama çok rastlanan bir şey. Yani çok fazla insan sınıfta kalıyor tıp fakültesinde. Bizim dönemde 100 kişi falan yani kalmıştık. Düşünün yani bu fakültede toplam kaç kişi var ki 100 kişi kalıyor. Bu sınıfta toplam kaç kişi var ki yani.
Çok rastlanan bir şey, çok sıradan bir şey bence tıp fakültesinde. Ve o psikolojiyi anlatmak, böyle insanlarla dertleşmek istemiştim o dönem. Ama maalesef sınıfımı geçtikten sonra bir türlü bu konu üzerine konuşmaya vakit bulamadım. Neyse, bu aradan sonra geri dönüyoruz. Ben gerçekten o dönemin başlangıcında çok kötü bir psikoloji içerisindeydim. Sonra doğum günümde Büşra abla bana bu bardağı hediye etti ve bir de bir mektup yazdı. Mektubunda aslında genel olarak herkesin farklı zamanları olduğu ve her şey için farklı vakitlerimiz olduğunu söylüyordu. Ama bunu hiç didaktik bir şekilde, hiç beni kıracak bir şekilde, hiç klişe bir şekilde söylemiyordu. Ve o yaz boyunca aslında insanlar beni teselli etmiş olmasına rağmen aldığım en güzel tesellilerden biri Büşra ablanın hediyesi ve mektubuydu. Büşra abla aslında beni çok iyi tanıyan birisi değildi yani çünkü onu üst dönemdi. Ben Leyla'dan sonra da aktif değildim. Ama benimle ilgilenmişti o an. Yani düşünüyorum şimdi ben üst dönemken kaç tane alt dönemi tanıyordum ve kaç tanesinin böyle bir problemini biliyordum ve kaç tanesine böyle bir mektup yazdım. Ama Büşra abla beni gördü. Yani benim o ruh halimi anladı, ilgi gösterdi. İnanılmaz mutlu olmuştum. O yüzden Totoro'yu çok sevmeme rağmen ben bu bardağı elime ilk aldığımda Totoro'yu, Miyazaki'yi, o animeyi düşünmüyorum. Ben Büşra ablayı düşünüyorum ve onu hep hayır duayla anıyorum. Anıyorum deyince de Büşra abla şu an çok tatlı bir pediatrist, pediatri asistanıydı. Uzman oldu mu net bilmiyorum. Ve muhtemelen yani inanılmaz iyi bir pediatrist olacaktır. Çünkü o dönem bile çocuklara olan şefkati ve ilgisi bambaşkaydı. O yüzden ilk olarak bununla başlamak istedim. Çünkü bana çok iyi gelen bir şeydi o. O mektubu o dönemki günlüğüme yapıştırmıştım zor zamanlarında oku diyerek. Geçtiğimiz hafta, yani tam olarak bir hafta öncesinde Instagram'ı kapattım. Bu aslında son yıllarda benim için gelenekselleşmiş bir hale gelmişti. Geçen sene ve ondan önceki sene de TUS'a az kala, yani bu Ocak ve Şubat gibi Instagram'ı kapatmıştım ve bu sene dedim ki yine ben böyle bir kapatayım. Bu kararı işte inanılmaz iyi çalışacağım, sadece TUS'a adapte olacağım, kütüphaneden çıkmayacağım diyerek almadım. Ama Instagram benim inanılmaz çok vaktimi alan bir uygulamaydı. Hatta tüm uygulamalar içerisinde çok ayrı bir yere sahip olan ve yüzdenin büyük bir dilimini kapan bir uygulamaydı. Bana çok şey öğretti Instagram. Yani İlgi alanım olan, şu an öğrendiğim, uyguladığım, heves ettiğim pek çok şeyi orada rastladım, orada öğrendim. Yani yazı yazmak üzerine inanılmaz bir gelişme sağladı benim için. Ayşe Hoca ile Instagram'da tanıştım. Onun atölyelerine katılabileceğimi Instagram'da öğrendim. Güzel öykü kitaplarını orada gördüm. Güzel romanları orada gördüm. Yazı yazma üzerine kendimi nasıl geliştirebileceğimi oradaki bazı sayfalardan okudum. İşte çanta dikmeye heves etmeyi bile Instagram'da fark ettim ben. Çünkü orada çanta diken bir küçük işletme görmüştüm. Ve aa ne kadar güzel dikiyor, ben de dikebilir miyim diye bir soru oluşmuştu kafamda. O soruyla bu fikir yeşermişti aslında benim için. Böyle bir uygulamaydı yani. Instagram'ın sadece kötülüklerinden bahsedemem. Böyle çok fazla iyi yanı da oldu benim için. Ama aynı zamanda çok fazla vaktimi alıyordu. Yani bu çoğu rakamsal olarak ifade etmek istemiyorum size. Çünkü çok utanç verici bir rakam, bir sayı. O yüzden dedim ki ben en iyisi Instagram'ı kapatayım. Hem birazcık da benim için detoks olsun. Instagram'ı bırakmamla birlikte aslında dünyadan haber almam da azaldı. Çünkü benim bir Twitter hesabım yok. Yani uzun zaman önce kapatmıştım. Çünkü oranın Instagram'a göre daha toksik bir ortam, daha stresli, kaygılı ve insanların daha ürkütücü olduğu bir ortam olduğunu düşünüyorum. O yüzden orayı çok daha öncesinde kapatmıştım ve genellikle eksikliğini hissetmiyordum Instagram sayesinde. TikTok hesabım yok, hiç açmadım. Evimizde televizyon yok ve ben her akşam haberleri izlemiyorum. YouTube'un geçmiş özelliğini kapattım. Bu sayede YouTube önüme yeni içerikler çıkartmıyor. Yani ben YouTube ana sayfama girdiğim zaman bomboş bir ekranla karşılaşıyorum ve bu inanılmaz iyi bir özellik. Herkese tavsiye ediyorum. Ama ben hiçbir şekilde sosyal medyada, sosyal ağda yokum şu an. Dünyadan haber alamıyorum gibi hissettim. Bu aslında bana çok da kötü gelmedi. İyi hissettirdi dünyadan haber alamamak. Çünkü böyle bazen tabletten herhangi bir ana haber canlı yayını açsam bile içim inanılmaz kötülükle doluyordu. Elbette dünyadan haberdar olmamız gerekiyor ama bazen biz bu sınırı iyi belirleyemiyor muyuz diye düşünüyorum. O yüzden iyi oldu benim için. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Instagram'ı kapatmam ve silmemle birlikte benim ekran sürem %30 azalmış. Aslında bence daha da azalırdı ama şu ara kitaplar uygulaması üzerinden bir kitap okuyorum. Onu da ekran süresine ekliyor. O kitabı da okumasaydım belki çok daha fazla azalacaktı ve ekran süremin azalmasına çok mutlu oldum. Böyle çünkü kafamda sürekli şey soruları dönüyordu. Yani ben bağımlıyım ve ne yapacağımı bilmiyorum bu konu hakkında.
Şimdi şöyle düşünmüyorum. Ben Instagram'ı kapattım ve sonsuza kadar açmayacağım gibi bir düşüncem yok. Ya da işte benim hayatım boyunca bir Twitter hesabım olmayacak gibi bir düşüncem yok. Ama böyle aralıklı detoks yapabilmek bile bana dizginlerin kendi elimde olduğu hissiyatını veriyor ve bu iyi hissettiriyor beni bir insan olarak. O yüzden bir süre inşallah böyle kapalı kalsın diye düşünüyorum. Sonrasında tekrar açarım. Instagram'ı dondurmak bir işe daha yaradı. Ben kitap okumaya başladım. Zaten kitap okuyordum. Bu sefer iyice kitap okumaya başladım. Yani normalde ben boş anımda telefona girerim. Instagram'a girerim. Instagram'da dolaşır ve görülebilecek her şeyi gördüğünüz gibi mi bir şey yazıyor? İşte arkadaşlarınızın tüm paylaşımlarını gördünüz mü? Öyle bir şey yazıyor. Onu görene kadar dolaşırım. Sonra Instagram'dan çıkarım. Ve bazen çıktıktan sonra tekrar girerim. Çünkü boş anım ve ne yapacağım? Oysa şimdi kapattıktan sonra hem telefonumdan kitap okuyorum hem de normal matbu kitapları okuyorum. Ve bir kitap bitirdim. Diğerini de yarıladım. Ama yarıladığım kitap zaten çok fazla sayfası olan bir kitap. 758 sayfası var sanırım. O yüzden aslında ben bir işte 350 sayfa kadar okumuş oldum. Hatta daha fazla. Bir kitapta bitirdim. Serdar Uslu'nun Hilkat Garibeleri kitabını bitirdim. Bu kitap bana neyi anımsattı biliyor musunuz? Bu kitap bana inanılmaz Murat Menteş veya Alper Canıgüz havası verdi. Hatta Murat Menteş havasını bir tık daha fazla verdi. Çünkü okuduysanız biliyorsunuzdur, Murat Menteş'in karakterlerin isimleri de böyle bir acayiptir. Böyle birbirleriyle uyumludur falan. Burada da mesela esas karakterimizin, başrolümüzün ismi Şaküllü. Hilkat Garibeleri biraz absürt mizahtı. Aslında bayağı bir absürt mizahtı. Ama sevdiklerim arasında yüksek sıralara oynar mı çok emin değilim. Ben bu üç isim dersek işte Murat Menteş, şimdi ilk defa okuduğum Serdar Uslu ve Alper Canıgüz dersek benim içlerinde en sevdiğim Alper Canıgüz olur. Onun kitaplarını üniversitede keşfetmiştim. Sürekli kütüphaneden ödünç alıp okuyordum ve şu an sanırım külliyatının hepsini okuduğum nadir yazarlardan biri olabilir. İşte Kan ve Gülü, Tatlı Rüyaları, sonrasında bir tane daha kitabı vardı. Gizli Ajans. Bu üçünü özellikle çok sevmiştim. Bir de 5 yaşındaki bir dedektifin hikayelerini anlattığı serisi var. Alper Kamu isminde bir dedektif oluşturmuş. O iyice absürt <laughs> yani çünkü yaşından beklenmedik bir karakter zaten. Ultra zeki bir karakter. O seridense sanırım ben bu seri olmayan kitaplarını yani Gizli Ajansı, Kan ve Gülü, bir de Tatlı Rüyaları daha çok seviyorum. Çok zeki bir yazar. Kitaplarını okurken çok fazla keyif almıştım. Önerebileceğim diyeceğim ama ben öneri yapmıyorum <laughs> demiştim. O yüzden absürt mizaha ilginiz varsa bakabileceğiniz bir yazar diye düşünüyorum. Hilkat Garibeleri de Değişik bir kitaptı ve bu arada kapağı inanılmaz güzel. Çok sevdim yani. Kız kardeşim şimdi tasarımcı, yani inşallah olacak. Onunla da böyle sürekli kitap kapaklarını yorumluyoruz. O da çok beğendi. Zaten zor beğenen bir insan yani, o beğendiyse <laughs> güzel bence. Hakikat Garibeleri 40'lı yaşlarında İstanbul'da yalnız ve sıkıcı bir hayatı olan bir akademisyen olan Şakül'ün çevresinde şekilleniyor. Şaküllerin üniversitesine Ferruh Dora isminde bir bilim adamı, bir doktor geliyor ve sonrasında öykü başlıyor. Zaten çok uzun bir kitap değil, 176 sayfa. Belki zorlasanız bir oturuşta, olmadı 2 günde bitebilecek bir kitap. Yine de çok sevdim diyebileceğim bir kitap olmadı benim için. Bu türün daha iyi örneklerini okumuştum diyebilirim. Ama arka kapağındaki şu kısmı etkileyici buluyorum. Ölüm her halükarda yaşamak arzusundan doğmalı, hayatın üzerinde yükselmelidir. Gerçek bir hayata sahip olmayanın gerçek bir ölümü de olmaz. Toparlayınız kendinizi. Uzun ve zorlu bir mesai bekliyor bizi. Ölüm zaten cebimizdedir. Şimdi bizler onun yanına hayatı katmak için uğraşacağız. Bu alıntıyla birlikte tam bu alıntının bağlanacağı bir nokta var. Dün Gatsal dizisini izledim. Tanıtımları çok fazla konuşulmuştu sosyal medyada. Ben de ilk bölümü YouTube'dan izledikten sonra devamını oldukça merak ettim. Çok etkileyici bir diziydi bence ve konuşulmamış bir şey üzerine yapılmış bir diziydi. Çünkü dizilerde ölümü çokça görmüyoruz ya da ölüm üzerine normal gündelik hayatımızda çok fazla düşünmüyoruz. Biliyor musunuz, böyle doktorum ve hastalıklar üzerine çalışıyorum. Yani şu an çalıştığım konuların hepsi hastalık ve hepsinin ölümcül bir tarafı olabilir yani. Sonu ölüme gidebilir bu hastalıkların. Ve aslında düşününce tüm bunları ben niye öğreniyorum? İnsanlar ölüme gitmesinler diye, yaşasınlar diye öğreniyorum tüm bu hastalıkları, tedavileri, tanıları, yöntemleri. Hepsi yaşamı uzatmak için. Yaşımız ne olursa olsun. Ama yani bununla bu kadar çok hemhal olmama rağmen çalıştığım sayfada işte bunun en ölümcül komplikasyonları, işte mortalite oranı, mortalite ölüm oranı. Bunları hep okumama rağmen gerçek hayatta o kadar düşünmüyorsun. Yani işin içinde olmana rağmen uzaksın, o kadar düşünmüyorsun. Maalesef bu böyle yani kendi başına, kendi yakınlarının başına gelene kadar hep uzaktan baktığım bir olgu. Hatta bazen şey diye düşünüyorum. Kendimiz ölene kadar bile inandırıcılığı bizim için az olan bir olgu. Bilmiyorum. Ölüm üzerine konuşacak kadar derin Bilmiyorum sanırım. Derinliğim yok ya da. Neyse, Gassal dizisini sevdim ama severek izledim. Ağladığım kısımları oldu, güldüğüm kısımları oldu. İkinci sezonunu da merakla bekliyorum. Geçtiğimiz günlerde markete girdim ve ne gördüm biliyor musunuz? İp gördüm. Ben geçen sene hayatımda ilk defa bir örgü projesini sonlandırmış ve kendime bir atkı örmüştüm. Sonrasında bu ipi görünce çok beğendim. Çok tatlı bir yeşil. Ve dedim ki ben yine bir atkı öreyim bu kış. Ve böylece benim belki de hayatımda bir gelenek olur. Her kış atkı örmek. Yalnız ölümden buraya çok hızlı bağladım yani. Düşünsene, hayatımda bunun gelenekselleşeceğini düşünüyorum. Yani hep bir içimizde bir yaşama arzusu var. Planlar, programlar bile bu yaşama arzusundan doğuyor yani. Yaşama arzusu bile değil, yaşayacağın hissiyatı. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler versin diyerek bu konuyu kapatayım çünkü sizlerin de içlerini sıkmayayım. <laughs> Neyse. Geçen sene ördüğüm örgüde daha farklı bir motif yapmıştım. Daha farklı bir örgü motifi denemiştim. O daha boşluklu ve daha hızlı yükselen bir motifti. Bu sefer bir ters bir düz örmeye başladım. Bu arada bir ters bir düz örmeyi de bilmiyordum yani. <laughs> YouTube videolarından bakarak öğrendim. Şimdilik bu kadar oldu. Ne kadar sürecek bilmiyorum. İnşallah kış bitmeden bu atkıyı bitirmiş olurum ve böylece kış bitmeden takarım. En büyük hevesim o şu an. Türk dizisi izlerken, çünkü yabancı dizi izlerken altyazıları okumak istiyorum. O sırada da öremiyorum. Çünkü örmeye de çok aşina değilim. Bakmam gerekiyor. Şu an ters mi alacağım, düz mü alacağım, tersi düzgün aldım mı, düzü düzgün aldım mı diye. O yüzden Türk dizisi izlerken çok iyi gidiyor atkı örmek. Hatta örelim. Bugün yılın 52. haftası bitiyor ve bunu düşünmek beni çok değişik hissettirdi. Normalde bir yıl biterken o yıl üzerine çok fazla düşünen biri değilim. Ama bu defa böyle ufaktan bir düşüneyim dedim ve düşünmek bana iyi hissettirmedi. Çünkü 2024'ün özellikle son çeyreği benim için iyi geçmedi. Hüzünlü geçti. Kayıplarla geçti, böyle hastalıklarla geçti. O yüzden 2024 hevesle hatırlamak istediğim bir sene değil ve geride kalmasını istiyorum. Mesela 2023 öyle değildi. 2023 çok güzel bir seneydi benim için. Yurt dışına falan çıkmıştım yani inanılmaz mutlu olmuştum. Çünkü çok fazla istediğim bir şeydi ve yapabileceğime çok inanmadığım bir şeydi. 2024'te istifa ettim. <laughs> Sonrasında da bilmiyorum ya. Belki son 3 ayı olmasaydı daha iyi geçebilirdi ya da son 4 ayı ama kader. Bakalım 2025 nasıl olacak? Ve acaba 2025'in Kış aylarında atkımı bitirebilecek miyim? Şu an okuduğum diğer kitap Danimarka Edebiyatı'ndan bir kitap. Ve eğer yanlış hatırlamıyorsam Danimarka Edebiyatı'ndan ilk defa bir kitap okuyorum. Kitabın ismi İstisna. Jan Gersen'in bir kitabı. Çok beğenilmiş ve Danimarka'da çıktığı zamandan sonra 18 ay boyunca en çok satanlarda yer almış bir kitap. Hatta bir film uyarlaması da yapılmış. Film uyarlamasını internette aradım ama bulamadım. Yani neredeyse hiçbir yerde yoktu. İngilizce altyazılı halini bulmaya çalıştım ama onu bile bulamadım yani. Kitap çok değişik bir kitap. Bir soykırım merkezinde geçiyor ve soykırım merkezindeki 4 kadının hayatına odaklanıyor. Aslında bir soykırım merkezinde 4 kadının hayatına odaklanan bir kitap nasıl bir gerilim yaşatabilir ki bize diye düşünürken kitap beni inanılmaz gerdi. Böyle şey bir gerilim değil. Yani şimdi kim ölecek, kim yaralanacak, kime ne olacak gerilimi değil. Özellikle böyle hayatında tartışma olmasın, işte birbirini iğneleyici cümleler olmasın. Ya da mesela böyle çocukken olmuştur, bana çok fazla oluyordu. İlkokulda, ortaokulda arkadaşlarınızla birbirini suçlayan cümleler söylersiniz. İşte biri size bir yargı yapar ve kendinizi nasıl savunacağınızı bilemezsiniz ya, böyle titrersiniz, cümleler titrek çıkar, işte gözleriniz dolar. Sonra sadece o arkadaşınız değil, onun çevresindekiler de bir anda size yüklenmeye başlar. Kitabın bazıları tam olarak bu hissiyattaydı ve çok gerildim. O sayfalar bir an önce geçsin istedim. Şimdi hala devam ediyorum tabii kitaba. Bitirdikten sonra belki ayrıntılı bir yorum yaparım. Kitabı YouTube'daki bir videodan buldum. YouTube'da kitap okumayı sevenler belki biliyorlardır. Ebru Aykaç diye bir kanal var. Çok fazla kitap okuyan bir hanım önermişti. Benim de çok dikkatimi çekti çünkü ölmeden önce okunacak kitaplar arasında göstermişti. Ve başlayayım bir dedim. Hakikaten kitap çok akıcı ilerliyor. Yani kapağına baksam bu kadar akıcı bir kitap diye düşünmezdim. Bir de Ayrıntı Yayınlarından çıkmış. Ayrıntı Yayınlarının düşünce kitapları da çok yoğun olduğu için belki düşünce kitabı falan diye düşünebilirdim. Ya da çok ağır bir kitap, ben okusam da anlamam falan gibi düşünebilirdim ama öyle değil. Çok güzel bir şekilde ilerliyor. Çok hevesliyim, bakalım sonrasında ne olacak. Her gün okuyorum ondan, her gün okumaya çalışıyorum. Çünkü bir an önce bitmeli kitap. Daha Ayşe Hoca ile birlikte değerlendireceğimiz kitabı okumadım. Bir de İlknur Hoca ile bir sonraki değerlendirmede bahsedeceğimiz kitabı da okumadım. O yüzden önceliği kendi istediğim kitaba <laughs> vermek istedim. O biterse inşallah Ayşe Hoca ile değerlendireceğimiz kitaba başlayacağım ki o kitap da Macaristan edebiyatından, yani böyle sürekli farklı ülkelerin edebiyatlarına konuk olmuş olacağım ki bu beni çok mutlu eden, çok heveslendiren bir şey. Aslında 2025'e böyle bir hedef koyabilirim yani daha fazla farklı ülkelerin edebiyatlarından okuma yapmak şeklinde. 2025 için bir hedef henüz koymadım.
Bakalım. Öyle hedef koyabilen biri değilim. Hatta eğer Instagram'ım açık olsaydı bir paylaşımın linkini gönderirdim size. 2023 yılında paylaşmışım. Şöyle paylaşımın başlığı: 2023 yılında neden hedef koyamıyorum diye. Hala öyle hedef koyabilen biri değilim. Hayal kurarım ama böyle çok silik hayallerdir. Gerçekleşeceğine çok inanmadığım hayallerdir. Ya mesela böyle ehliyet alana kadar bile o ehliyetin net bir hayalini kurmadım ya da o ehliyetin net bir hedefini yazmadım. O yüzden <laughs> beni inanılmaz mutlu etti. Evet, 3'te alabilsem bile inanılmaz mutlu etti beni. Zaten normalde araba kullanabileceğime de inancım yoktu. Ama derslerden sonra o inanç biraz gelmeye başladı. Tamam ya, ben de yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ama henüz trafiğe falan çıkmadım yani. Birazcık daha yapayım, pratikler yapayım. Bir yandan da örüyorum. Lütfen güzelce bit ve bu kışa yetiş, olur mu atkım? Evet, listeme bakıyorum. Size 5 tane maddeden bahsedecekmişim ve o maddelerden bahsettim. O yüzden artık bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah 2025 sizin için çok mutlu olacağınız, çok huzurlu olacağınız, ailenizle, sevdiklerinizle yaşayacağınız güzel bir yıl olur. Bunun duasındayım. Tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun.